Çocuklar, Ali Aras, Atlas. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Anne. Ne orada?
Cappuccino'yu mu açtın?
Ne?
Aa, balerina cappuccino değil mi bu?
Balerina cappuccino bir de nasıl diyordu bak.
Aa, balerina cappuccino evlenmiş. <laughs> Aa, bu da bebekli mi annem?
Ne?
Bak bak ağzına da emzik var. <laughs> Ya Ali Aras.
Yok.
Ali Aras ne kadar saçma sapan şeyler izliyorsun anneciğim ya. Böyle bir şey gerçek olabilir mi? Bak bak okula da mı gidiyor balerina cappuccino?
Anne yine cappuccino dört yaş, şimdi altı yaş.
Bak burada da balerin yapıyor. Balerin dansı.
Anne bir de burada da şey yapıyor, altı beş yavuz veriyor bak. Al finca.
Aa.
Kule.
Anneciğim bu ne? <laughs>
Ne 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 ne?
Ay oğlum saçma sapan şeyler açıp izliyorsun.
Ne cappuccino. Ama ne karamela cappuccino.
Ne bileyim anneciğim ben ne olduğunu Atlas sen benden daha iyi biliyorsun bunun ne olduğunu.
Bak.
Aa, balerina cappuccino ne hale geldi. Ay Ali Aras oğlum böyle saçma sapan şeyler izlemeyi bırak artık.
Anne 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 anne.
Hadi git biraz daha faydalı bir şeyler aç izle. Ya da hiçbir şey izleme. Hadi git odana.
Ay bak ay bak ay bak bitti.
Hadi bakalım. Hadi anneciğim. Evet bitti. Hadi bittiğine göre kapatabiliriz artık.
Ay.
Ali Aras anneciğim bu kadar saçma bir şey izlemenize tabii ki de izin vermiyorum. Hadi bakalım.
Ay bak.
Ya anneciğim saçma sapan şeyleri açıp izleyip izleyip duruyorsun ya. Hadi bakalım hadi odanıza. Ay balerina cappuccino. Ne yapıyor balerina cappuccino? Kafasına kocaman fincanı koymuş, o cappuccino oluyor herhalde, kendi de balerin dansı mı yapıyor?
Anne.
Ondan mı ismi böyle?
Anne bu kahve.
Kafasında kahve var. Kendi de balerin kıyafeti giymiş diye balerina cappuccino olmuş.
Anne bunun kostümü artık çıkmıyor. Artık balerina cappuccino e, oldu. Sürili bir bunun kıyafeti varmış. Bunu demiş ve buna sıkışmış çıkmıyor.
Anneciğim neyse ne hadi. Hadi bakalım Atlas, hadi bakalım odana. Hadi bakalım Atlas.
Anne cappuccino ne yapıyor biliyor musun?
<laughs> Atlas bak yemeğini yedi, uyandı, yemeğini yedi. Sen hala yemek bile yemedin.
Anne balerina cappuccino dönen gibi dönüyor. Ondan sonra şarkı söylüyor.
Anneciğim gitsin başka yerlerde şarkı söylesin. Sen de görme izleme ya. Niye izliyorsun bu Tuntun Sahur'un arkadaşlarını sen sürekli? Başka izleyecek hiçbir şey kalmadı mı ya? Yok bir gün pır pır patarim. Yok tralelle tralol. Yok neydi bir tane vardı.
Lila.
Onu bilmiyorum ben. O hangisi?
Fi.
Onu tanımıyorum. Bir de film mi var? Ay Ali Aras. Neyse ne.
Lila.
Hadi bakalım hadi kalk. Hem isimleri tuhaf hem kendileri tuhaf.
Aa bir de şey var. Boneka ambaları.
Atlas sen ne yapıyorsun oğlum? Hadi hadi odanıza bakalım hadi.
Oh tamam.
Hadi bakalım hadi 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 hadi. Hadi yaramaz çocuklar ya.
Sürekli televizyonu açmış saçma sapan şeyleri izleyip izleyip beyninize onu yerleştiriyorsunuz çocuğum. Hadi bakalım. Burada oyuncaklarınızla oynayın siz. Tamam anneciğim. Hadi bakalım. Ali Aras, ben de gidip sana yemeğini hazırlıyorum. Ay kapı çaldı. Kapı niye çaldı ya? Biz kimseyi de beklemiyorduk. Aa, orada da kimse gözükmüyor. Bakayım bir. Aa, ışık yanıyor ama kimse gözükmüyor. Allah Allah, kim gelmiş ya? Neyse bir açayım da bakayım. Kapıyı da kilitlemişiz. Açayım hemen. Aa, gözlerime inanamıyorum. Balerina, senin ne işin var bizim evimizde? Balerina, sen nasıl geldin ya? Allah Allah. Ben halüsinasyon mu görüyorum ya? Sen gerçek olamazsın ki. Sen nasıl geldin bizim evimize? Lütfen beni içeri alın lütfen. Of, çok kötü durumdayım. Lütfen beni içeri alın. Ya seni içeri falan alamam. Dur dur dur. Lütfen diyorum ya. Şu Ali Aras'ın yardımına ihtiyacım var. Geç bakalım önümden geç. Ya yok yok yok, böyle olmaz ama böyle bu şekilde giremezsin. Geç ya geç. Öf Ali Aras neredesin? Ya Ali Aras çok kötü şeyler oldu. Ya ne oldu ya, ne oldu? Sen Ali Aras'ı niye, niye istiyorsun ya? Hem Ali Aras na- nasıl yardım edebilir ki sana? Ya Ali Aras benim bütün arkadaşlarımı tanıyor. O bana yardım edebilir. Ali Aras lütfen gel bana yardım et lütfen. Ya hayır ya hayır. Hayır sakın çağırma Ali Aras'ı. Lütfen Ali Aras'a gözükmeden hemen çık git evimizden. Ya Ali Aras istiyorum, Ali Aras, Ali Aras.
Balerina Capuccino nasıl, nasıl geldin buraya ya?
Ali Aras senin yardımına ihtiyacım var dostum Ali Aras ya. <laughs> Arkadaşlarım bana çok kötü davrandı. Özellikle o Tuntun Sahur var ya, çok kötü davrandı bana. Ben artık onların yanına gitmek istemiyorum. <laughs> Hay balerina sen ne diyorsun? Nereye gideceksin onların yanına gitmeyeceksen? Ya Ali Aras ben düşündüm ki seninle beraber kalabilirim. Sen hem beni çok seviyorsun, ben biliyorum. Sen sürekli beni izliyorsun. Ali Aras senin odanda seninle beraber kalalım mı? Olur mu? Anneciğim sen ne saçmalıyorsun ya? Olur diyorsun daha bir de. Ali Aras hayır dedim, hayır ya. Ay olur. Ali Aras çok sevindim bunu duyduğuma. Ali Aras olur diyor.
Ballerina Cappuccina.
Ali Aras olur diyor. Yaşasın yaşasın.
Mi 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 mi. È la moglie di Cappuccino Assassino.
Artık Ali Aras'ın yanında kalacağım. Ay balerina Capuccino hayır bu şekilde olmaz. Sen git arkadaşlarınla barış. Ya Ali Aras hayır barışmak istemiyorum. Çok kalbimi kırdılar onlar benim Ali Aras. Onları kesinlikle affetmeyeceğim.
Sabunu Lili Layla mı?
En çok Tuntun Sahur yaptı. Ama neyse boş ver, artık gitmeyeceğim onların yanına. Hadi odana girelim de oyunlar oynayalım. Hadi bakalım. Ya hayır ama böyle olmaz. Ay bu şekilde olmaz diyorum ya.
Aa, odaya girdiler. Şaka gibi balerina Cappuccino evimize geldi. Odaya girdi. Allah Allah, ne yapacağım ben şimdi ya? Ay ne yapacağım, ne yapacağım, nasıl göndereceğim ben bunu? Ay şu Tuntun Sahur'u. Şurada. Heh, telefonu alayım, şu Tuntun Sahur'u arayayım da gelsin alsın. Alo. Tuntun Sahur. Balerina Cappuccino evimizde. Abla ne diyorsun sen abla? Ben de sabahtan beri onu arıyorum. Abla gözünü seveyim, iki dakika tut onu, hemen almaya geleceğim. Ay tamam tamam, zaten burada hiç de gitmeye niyet yok. Hemen gel sen, gel çabuk gel. Uf. Yani bir balerina cappuccino'muz eksikti ya. Of çocuklara bak ya, nasıl eğleniyorlar. Bir de orada top mu oynuyorlar? Ne yapıyorlar bunlar? Ali Aras anneciğim, balerina cappuccino ile top mu oynuyorsunuz yavrum siz? Ali Aras çok güzel top oynuyorsun sen. Ya Ali Aras hadi biraz da dans edelim, dans. Hadi bakalım.
Ballerina cappuccina.
Aa,
Ballerina cappuccina. Ballerina cappucci. Ballerina cappuccina.
Aa şimdi dans etmeye başladılar ya.
Mi ballerina cappuccina. Ballerina cappuccina.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz? Kafayı mı yediniz yavrum ya?
Ballerina cappuccina.
Ay Ali Aras bu balerina cappuccino dönüyor.
Ballerina cappuccina.
Sen de ona ayak uyduruyorsun oğlum.
Mi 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 ballerina cappuccina.
Göreceksin sen Ali Aras. Ona olur demenin bedelini ödeteceğim ben sana.
Mi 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 ballerina cap.
Dur bakalım. Kapı çaldı. Kesin Tuntun Sahur geldi. Hemen açayım şu kapıyı. İyi, sonunda gelebildin Tuntun Sahur, sonunda. Ay, sabahtan beri bu balerina cappuccino ile uğraşıyorum ben. Hemen gel, gel al götür şunu. Abla sen hiç merak etme abla. Ben sabahtan beri onu arıyorum. Görürsün sen şimdi balerina cappuccino. Gel bakayım yanıma, gel gel gel. Hadi bakalım, hadi hadi Tuntun Sahur hadi. Git de şunun gönlünü al hadi. Küsmüş mü, ne yapmış size? Neredeydi abla bu? Bu odada mı yoksa? Ali Aras'ın odasında. Hadi hadi gir hemen gir. Kap balerina cappuccino, balerina cappuccino. Geldim yanına, geldim. Aa, Tuntun Sahur sen nereden çıktın ya? Üf, ben seninle konuşmuyordum. Niye geldin yanıma ha, niye? Of ya of, burada da mı buldun beni? İstemiyorum seni, hemen git buradan, git. Balerina cappuccino. Senin için çok uzak yerlerden geldim ben. Hadi bakayım, hadi hemen gidelim buradan. Hadi bütün arkadaşlarımızla beraber seni bekliyoruz. Hadi balerina lütfen affet bizi hadi. Sadece şaka yaptık sana. Buraya geleceğin hiçbir şey olmadı balerina cappuccino. Hadi sen çok güzel bir balerinsin. Hadi hadi gidelim artık. Hayır hayır istemiyorum. Seninle barışmak istemiyorum. Hemen git yanımdan, git ya. Of gelmeyeceğim ben. Ben burada Ali Aras'la beraber kalacağım. Ay balerina. Yok yok yok, Ali Aras'la beraber kalamazsın, kalamazsın. Of Ali Aras anneciğim ne diyor bu? Sen de gel hadi, yok de.
Bana ne kaparsın? Sen, sen sonra derirsin ama Ee, ev arkadaşlarının yanına git.
Bak duydun mu Ali Aras'ı? Ali Aras senin arkadaşlarının yanına gitmeni istiyor. Hadi bakalım Balerina Capuccino, hadi git artık.
Başka da
Bak Tuntun Sahur da seni almaya geldi, hadi. Ya Ali Aras öyle mi diyorsun? Arkadaşlarımın yanına mı gitmem gerekiyor?
Hiç sonra beni istersin deriz.
Heh, bak duydun mu? Gelirsin Ali Aras'ı görürsün ama geri gidersin. Kalmak yok, anlaştık mı? Öf ya Ali Aras öf. Sen de hemen sattın beni ya. Bu Tuntun Sahur'la beraber mi gideceğim ben şimdi?
Satmadım.
Üf. Öf, boşu boşuna mı geldim ben buraya? Tuntun Sahur, eğer bana güzel bir şeker getirmezsen gitmem. En azından geldiğime değsin. Ay şeker istiyor şimdi de. Yiyecek istiyor anneciğim bu. Ne yapacağız? Tuntun Sahur kesin eli boş gelmiştir.
Anne ben... Anne benim evim abucularla da şeker vardı bundan hemen bundan.
Aa, Ali Aras da varmış. Tamam hadi Ali Aras getir bir tane. Çok mutlu oldum.
Ballerina cappucci, ballerina cappuccina, ballerina cappuccina.
Çok çok mutlu oldum. Yaşasın. Şeker yiyeceğim. Yaşasın. Abla lütfen abla bana yardım et abla. Şu şekeri getirin de götüreyim şunu abla. Hadi Ali Aras hadi. Güzel bir şeker getir de alayım götüreyim cappuccino'yu hadi. Bütün arkadaşlarımız bizi bekliyor. Evimize gitmemiz lazım hadi. Al bakalım bak atıyorum şekerini, al getirmiş Ali Aras. Hop. Oo, Ali Aras çok güzel şeker getirmişsin. Hem de pembe renk. Hmm, tadı da çok güzelmiş. Hadi teşekkür ederim Ali Aras. Hadi görüşürüz. Ben artık gidiyorum. Bay bay. Ali Aras sonra yine geleceğim yanına.
Ay.
Beni bekle, tamam mı?
Özlersen der tamam mı?
Hadi bay bay. Tamam. Gidiyorum. Ah, üzdün beni ama böyle olur mu abla? Balerina Cappuccino'ya en güzel şekeri verdim. Ben böyle elim boş mu kalacağım abla? Balerina Cappuccino'yu boşu boşuna mı göndereceğim ben? Ay Toto Sahur sana hiçbir şey yok artık, duydun mu beni? Her geldiğinde şekerleri alıp alıp gidiyorsun. Yok bu sefer. Öf tamam abla tamam ya kızma. Hadi ben gidiyorum. Bay bay Alaras. Bay bay abla bay bay. Alaras oh sonunda kurtulduk anneciğim bunlardan sonunda. Alaras bak Balerina Capuccino bir daha geldiğinde ona olur kalırsın yaparız ederiz dersen var ya şey, şey çok kötü yaparım Alaras, duydun mu beni? Bir daha da izlemeyeceksin. Bak senin izlediğini biliyormuş o, görüyormuş. Sen sırf onu izliyorsun diye gelmiş bize. Bir daha sakın dedim, duydun mu?
Anne anne tamam istemeyeceğim.
Hadi bakalım. Hadi git.
Oynayamadım.
Git oyuncaklarınla oyna. Koş bakalım. Koş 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 koş.
Anne ben.